Evet. Bizim avcımız Duman. Tavuk kümesimizde olan fareleri arkadaş şöyle şimdi ufağı yakaladı. Dün de herhalde şu büyüğü yakalamış. Affetmiyor arkadaş. Gördüğünüz gibi doğa böyle bir şey işte. Fare zehirine falan gerek yok. Bize duman yetiyor. Aslan duman kızım benim. 3 tane yavrusu var. Bizim komşumuzda. Arka balkondan yavrulamış bu kez. Önceden tavuk kümesimize yavrulamıştı. Bu kez orayı seçmiş. Orası onun için daha güvenli demek ki. Evet, gördüğünüz gibi. Bu da güzel bir vişne ağacımız. Şöyle. Bunlar da güzel bir ırk. Wyandotte diye geçiyor. Red Blue ve Gold GSG olarak. Bunlar da bunların geçen yaz yavruları. Biraz rahatsızlandılar. Ama şu an biraz daha toparladılar. Yani ağız açma vardı. Şöyle Levadox ve Vemedoxi. Şu şırıngaya 2 cc olarak birer cc birer cc çekip üzerine su çektim. Şu an durumları iyi. Yem yemeye başladılar. Yem yiyorsa iyileşecek demektir. Durgunluk yok. Durgunluk gitti. Ağız açma da durdu şu an. İyileşti deyip hemen ilacı kesmeyeceğiz. Bir 3 gün daha uygulayacağız. Ağızdaki yaraları, balgamı iyicene söksün diye. Gördüğünüz gibi bokları şöyle yakın göstereyim size. Hayvanın dışkıları şöyle şu şekil oluyor. Hasta olduğunda. Yeşil ve beyaz. Duman. Ha, maşallah. Evet, bizim bahçemiz. Böyle biraz roka, yeşil soğan ve biraz salatalıkla enginar ektik bu sene. Bu da geçen seneki siyah dut. Bunu dalından annem tutturdu. Büyüdü bu sene. 2 yaşına girecek bu sene.
Şurada bir de ufak ceviz ağacımız var. Bunu da annem büyütüyor. Biraz bunun tabi dibine artık biraz karıştırmak lazım. Fazla derin yapmamak şeklini. Gayet güzel bahçede. Yazın havası artık gelmeye başladı. Bakalım. Biberlerimizi de ektik. Ufak da olsa hiç yoktan kendi ürünümüz, ilaçsız, taze, doğal olarak yemeği tercih ediyoruz. Şöyle köpüğün içine maydanoz yaptık. Şöyle yeşil soğanları buraya ektik birazını. Ve arkada sarımsak var. Bunlar da bizim güllerimiz. Pardon. Güller öbür tarafta, balkonda. Bunlar biberler. Şöyle. Bunları geçen senenin biberleri. Balkona aldık. Öldürmedik. Bakalım bu sene büyüyecekler mi? Verimi nasıl olacak? Şimdilik bu kadar. Güzel bir vişne ağacımız işte. Bakalım bu sene kızımız Beren bunları bol bol yiyecek sanırım. Bu sene daha iyi veriyor. Yol kenarından söküp getirdik bu vişneyi. Bu sene 4 yaşına girecek herhalde. 4 sene oldu. Sağlıcakla kalın. Güzel hafta sonları diliyorum. Hayırlı cumalarınız olsun. Allah'a emanet.